Evet sevgili Tekirdağlılar, Süleymanpaşa Belediyesi'nin Süleymanpaşa'nın Yavuz Mahallesi'nde e, asfalt çalışmaları yapılıyor. Yeni yapılan yollar var ama bir de Cüneyt Başkan'ın yapboz yaptığı bir yol var gibi görünüyor. Lise Caddesi'ni geçen sene yapılmıştı. Şimdi yine tekrardan bir çalışma yapılıyor. Yol bozuldu mu? Bununla ilgili biz C H P'lilerden de dün bir eleştiri gelmişti. Bununla ilgili cevaplar alacağız. Şimdi başkanım kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin.
Nasıl başkanım çalışmalar Yavuz Mahallesi'nde?
Yoğun. Çok şükür yaramaz bir şey yok. Yani Yavuz Mahallesi biliyorsunuz bizim şehir merkezindeki merkez mahallemizin başında geliyor. Ve çok kullanılan caddelerimiz var. Ee, tamir, tamir, tamir üstüne, tamir, tamir üstüne yapılan kilit taşlar da çok ciddi anlamda artık dikiş tutmamaya başlamış. Ee, ana arterleri evvelki sene başlamıştık asfaltlamaya. Şimdi geri kalan e, özellikle e, sahilden yukarı çıkışlar, e, içeriden dönüşler, bu ana arterlerin hepsini de yenilemiş olacağız. Allah'a hamdolsun bu yıl itibariyle merkez mahallelerimizde, e, Yavuz Mahallesi'nde hemen hemen e, yolla ilgili bir işimiz kalmamış olacak. E, buradan devam ederek devam ediyoruz. İşte Çınarlı, Aydoğdu, Hürriyet bu tarafa doğru ilerleyerek bu yılki hedefimiz bir milyon metrekare civarında yol yaparak şehrin en önemli sorunlarından bir tanesini ortadan kaldırmak. Toplamda iki milyon metrekare yol olmuş olacak.
Başkanım, başkanım aslında aslındaki buradaki benim sizi yakalamamdaki sebep burası. Burayı geçen sene yaptınız. Şimdi tek Şimdi geçen sene yaptınız.
Evet, sene, evet.
Şimdi bu sene de burada bir çalışma var. Siz de mi yapboz yapıyorsunuz başkanım?
<laughs> Beni teskiyle karıştırmayın. Ee, yoğun kullanılan caddelerde, özellikle Lise Caddesi, Tintinpınar gibi, yani şehrin sürekli akış olduğu yerlerde muhakkak normal asfaltın üstüne bir aşınma asfaltı atmanız gerekiyor. Özellikle Tintinpınar Caddesi'nde biliyorsunuz TESKİ çok fazla kazı yaptı ve yamalı bohçaya döndü. Hem de Lise Caddesi'ni hem, hem de Tintinpınar Caddesi'ni aşınmalarını atarak artık bu işi kapatmak istiyoruz. İnşallah TESKİ bir daha kazmaz. Yani e, C H P ilçe teşkilatı galiba bir paylaşım yapmış. Yani yapboz yapıyor, yapboz yapıyor diye. Yapboz yapanları kime soracaksınız? TESKİ'ye soracaksınız. Daha biz yaptığımız gecenin e, akşamın gecesinde kazı yaptılar TESKİ bu bölgede. Ve Tintinpınar Caddesi'nde hiç kazmadılarsa belki yedi sekiz tane de kazıları var içerisinde. Yeni yapılmış caddelerde. Dolayısıyla e, biz artık bunun, o yamalı bohçadan bir an önce kurtulsun. Bir de artık aşınma asfaltını atalım. Buranın artık aşınma ile ilgili bir derdi kalmasın diye yapıyoruz. Ana asfalta dokunmuyoruz. Farkındaysanız bilmiyorlarsa öğrensinler. Zaten o yüzden milletimiz onları görevden aldı. Bilmedikleri için, işi bilmedikleri için. Bu asfalt aşınma asfaltı. Yani yoğun kullanılan caddelerde, yoğun kullan, karayollarının kullanılan e, ana arterlerde muhakkak aşınma asfaltı atılması lazım. Biz aşınma asfaltını niçin attık? Ağırlık, o TESKİ'nin pis yamalarından milleti kurtarmak için attık. Hem de aynı zamanda geçen yıl yapamadığımız, biliyorsunuz E, logar kapakları altlı üstü oynuyor. E, aşınma asfaltı ile birlikte logar kapaklarını da yol seviyesine getireceğiz. Artık burası tabak gibi olacak. İnşallah teskileri gelip kazmaz. Yani
Burası böyle daha mı uzun ömürlü olacak başkanım?
tabii aşınma asfaltı artık aşınmamış olacak. Şöyle e, normal asfalt biraz daha dişlidir. Aşınma asfaltı daha incedir. Dolayısıyla ince olduğu için de çok fazla diş tutmaz. Tutmadığı için de çok rahat bir şekilde de işlem yapabilirsiniz. İşte buradaki mesele de bu. Biz dört santim e, kalınlığında e, üstüne aldık, tıraşladık. E, ondan sonra eski asfaltla yeni asfaltı birbirine yapıştıracak yapışkan malzemesini serdik. Şimdi Lise Caddesi'nin başından okuldan bu tarafa doğru da aşınma asfaltı geliyor. İnşallah aynı şekilde Lise e, Tintinpınar'ı da yapacağız. Hem Tintinpınar'ın bağlantıları hem de e, Lise Caddesi'nin bağlantılarıyla birlikte artık Yavuz Mahallesi'nin ana arterlerinde bir işimiz kalmamış olacak. Dediğim gibi ara sokakların yüzde doksanı yakını bitti. Ertuğrul'a buradan devam edeceğiz. Yani şunu söylemek istiyorum. Eee... Eleştirmek kolay tabii ki. Ama ilk önce aynaya bakacaksınız. Yani benim kazdığım hangi yolu TESKİ bugüne kadar kazmamış? Bu konuyla ilgili defalarca kez ben niçin açıklama yapmışım? İş bilmeyen, işten anlamayan bir kısım zürmenin bu e, işin başına oturtulmasından kaynaklı. Bir de tabii o işi bilmeyen zürmenin de bir de siyasi ayağı var. Zaten onlar da hiçbir şey bildikleri yok. İşte ya otuz iki bin oy farkı olan yere de milletimiz onlara niçin yüz kırk yedi bin seçmende otuz iki bin oy farkını bir anda silip attı. Arkadaş işinizi bilmiyorsunuz, susun. Nasıl yapılır gelin öğrenin dedi milletimiz. Biz de onlara öğretmeye çalışıyoruz. E, bilmiyorlarsa öğrensinler.
Teşekkür ederiz başkan.
Ben teşekkür ederim.